Doğruymuş. Anne. Ablanın dedikleri doğruymuş. Yürü. Yürü. Anne. Anne.
Belli ki anne kız kavgası insanların özeline girmek gibi olacak.
Hayır anne, hayır.
Başlarım onların özeline.
Ben sana hep inanıyorum.
Bir kamera. Ha, bu kadar basit işte. Herkesin gerçek yüzünü film gibi ortaya çıkaracak.
Ve oğlum bana kötü bir sürpriz yaptı.
Anne!
Nedim'e ne yaptıysan aynısını annene yap.
Anne yapma, yapma, yapma. Anne! Anne!
Zalim İstanbul yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.